Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta biliyorsunuz enerji teknoloji sektöründeki hisselere bakmıştık ama kimi şirketlerinde bilançoları tamamlanmadığı için eksik kalmıştı aslında. Şimdi bilançoların özellikle GESAN ve EuroPower üzerinde o bilançoların da gelmesiyle şu sektöre bir daha göz atmakta fayda var. Çünkü eski günlerine dönüş sinyali veren güzel bir bilanço geldi. Hani şeye de baktığımızda bir filtreleme yaptığımızda FinTables üzerinden bir radar yaptığımızda öz kaynak karlılığı çok düşük olan GESA'nın şimdi öz kaynak karlılığı %17'lere çıkmış oldu. Burada en yüksek öz kaynak karlılığında neyi söylemiştik? Mesela Orge demiştik. Orge'de ciddi bir öz kaynak karlılığı vardı. Yine bunun yanı sıra işte %37 ile Birleşim, %25 ile Astor bu şirketlerin ön planda olduğunu söyleyebiliriz. En önemlisi buradaki GESAN'da da öz kaynak karlılığı, aktif karlılığında ciddi bir artış var ama yıllık net kar değişiminde de özellikle çok müthiş bir artış var. Ve genele baktığımızda da bu şirketlerin hani %16'lık gibi bir haftalık getirisi var. Getiri hani bunu prim yaptıktan sonra mı konuşuyorsun derseniz bu hisseler prim yapmış falan değil. Bu hisseler tarihi zirvesinden sonra çok ciddi anlamda dipteler, hala dipteler ama ciddi bir yukarı yönlü de işte hareket var. Hareketin başında bazı şeylere göz atmak faydalı. GESAN evet son bir haftada %16'lık getirisi var. Son bir ayda ise %8.17 getirisi var. Haftalık günlükte baktığımızda zaten günlük olarak hem GESAN'ın hem de Europower'ın ciddi anlamda son işlem gününde Cuma günü ön plana çıktığını görüyoruz. GESAN %4.99, %5 gibi bir prim yaparken EuroPower 6.38 prim yapmış. Ve geneline baktığımızda şirketlerin birçoğunun işte Alfas olsun 1.76, Astor 1.29, CV Enerji 1.86, Ekos 1.5 gibi bu sektörün genelinde bir hareketlenme olduğunu söyleyebiliriz. Onur Yüksek Teknoloji tepeden çok geri gelmişti. %1.95 prim var yine Cuma günü. Smart Güneş'te ona keza ve yine burada karını en fazla artıranların içerisinde de Onur Yüksek Teknoloji gelmekte. Yani yıllık net kar değişiminde geçmiş yıla göre %772'lik bir oranla GESAN number one'a döndü. Peki GESAN'ın da şöyle bir şeyine bakalım. Neler yapmış acaba? GESAN'ın Bilançosuna baktığımızda evet, net dönem karı bir yıllık geçen yılın aynı döneminde 47 milyonken 412 milyona çıkmış. Yine esas faaliyet karı 941 milyonken 1 milyar 211 milyon gibi bir %29 artışla esas faaliyet karı gelmiş. Bu müthiş bir artış. Evet, esas faaliyet karındaki artış aslında görüntü itibariyle çok aman aman müthiş değil, belki %29 ama burada geçen yıla göre, o döneme göre harcamalarında mı, giderlerinde mi artık nasıl bir düşüş var ise, nerelerde, hangi kalemlerde düşüş var ise net dönem karını geçmiş yılın aynı dönemine göre %700 oranında, %772 oranında artırmış. Bu çok dikkat çekici. Ve yine öz kaynak karlılıklarında da bir artış var. %4 gibi artış var. Buradaki en kötü kalem ise, en kötü taraf ise borçluluğu. Borçluluğunda artış var. Finansal borçlarında %27 artış var ve net borçları da %127'lik artışla 540 milyona çıkmış. Ama bu borçluluğunu hani ödeyebilir mi ödeyemez mi derken net dönem karının bir dönemde 412 milyon olması borçlarıyla da ilgili bir sıkıntısı yaşayacağını düşünmemek lazım. Ödenmiş sermayesi 460 milyon ve şirketin artık piyasa değeri, defter değeri öyle geçmişteki gibi afaki rakamlar değil. Ve sektör ortalaması içerisinde de piyasa değeri, defter değeri 1.95. Aynı şekilde Europower'a bakacak olsak Europower'da da satışlarında artışı görüyorsunuz. Esas faaliyetle karında %13'lük bir artış görüyoruz. Net dönem karında da yine %89'luk bir artış görüyoruz. O zaman ne yapmak gerekiyor? Genel olarak bu piyasada genel olarak hani enerji teknoloji şirketlerinde bir dönüş mü var diye bunu düşünmek lazım. Genel olarak da bu şirketler üzerinde işte karlılığını artıranlar, en kötü ihtimalle bakın karlılığını geçen yıllık net kar değişiminde GESAN'ı number one'a koyacak olursak Onur Yüksek Teknoloji yine ikinci sıraya gelir. Europower 3'e gelir. Yine CV Enerji gelmekte ama ondan önce şey var, Alfas var. O da yıllık net kar değişiminde yüksek gibi bunları göz önünde bulundurmak lazım. CV Enerji'yi de dahil. Buralarda en dipte işte Yeotek var aslında, onun da yüksek bir izlenimi var ama Yeotek bunların içerisinde en pahalı olanı. Evet, şöyle bir incelemiş olduk GESAN ve Europower'ın bilançolarıyla birlikte genel bu piyasayı. Elbette bu demek değil ki hani bundan sonra böyle haldır haldır <laughs> yukarı doğru gidecek diye bir şey yok. Ama biz rasyonellere baktığımızda, hani rasyonel olarak piyasaya baktığımızda, finansallarını da incelediğimizde bu anlamda hani bazı şeyler nerelere gider, ne olur diye düşündüğümüzde enerji teknoloji hisselerinde bir canlanma olduğunu söyleyebiliriz. Ve CAATSA yaptırımlarında Suriye üzerinden kalkması, o ülkenin yeniden işte yapılanması aşamasında Türk şirketlerinin de ön plana çıkacağını düşünürsek burada hem GESAN olsun, hem EUROPOWER olsun, CV Enerji olsun, ALFAS olsun, hani yenilenebilir enerji anlamında Suriye'nin bir ihtiyacı olacaksa, özellikle yine trafo gibi bizim trafocuya iş düşecek olursa gibi gibi, yine Ukrayna tarafında aynı keza benzer işler olursa, bu enerji sektörü anlamındaki şirketlere iş düşecek olursa, ki enerji krizi her zaman dünya gündemine dönem dönem gelecektir. Dönem dönem bu enerji üzerinden fiyatlamalar çok sert olacaktır. Bu enerji şirketlerini gittikten sonra değil de belli bir yerlere geldikten sonra değil de dip rakamları gördüğünüzde, ucuzladığında hakikaten evet artık buralar alınabilir, buralar yatırım yapılabilir seviyeler diye düşündüğünüzde ondan sonra bakmak çok daha mantıklı olur. İşte bir iki sene önceki furyayı düşünürseniz enerji şirketi almayanı dövüyorlardı. Enerji şirketi alanların birçoğu da hani zamanında stop olmayanların birçoğu da çok ciddi anlamda zarar görmüşlerdi. Hala birçoğumuzun elinde maliyetler çok yüksek şekilde elimizde hisseler, tuttuğumuz hisselerin olduğunu ben biliyorum, farkındayım. Ama dip seviyelerden artık buralardan bu enerji teknolojilerine göz gezdirmek, bunları takibe almak hiç de şey olmayacaktır, yanlış olmayacaktır. Her şeyin bir dönemi var, dönemselliği var. Yeniden o dönemsellik geliyorsa, yeniden burada bir hareketlenme geliyorsa bunu da göz önünde bulundurmak gerekir. Evet, kısa bir video olsun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.